Herkese merhaba, ben Yunus Emre. Kayda Değer Şeyler'de yeni bir fotoğraf okuma çalışmalarıyla da sizlerleyim. Ancak bu bölümün fotoğrafçı ve fotoğraflarına geçmeden önce özellikle programlarımı ilk defa izleyen fotoğrafçılar için küçük bir belirtme, küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Benim fotoğraf okuma çalışmalarındaki amacım fotoğrafçıyı yahut fotoğraf eleştirmek değil, özellikle otoriteler tarafında olmazsa olmaz olarak nitelendirilen işte fotoğrafçılık kuralları, kompozisyon kuralları, işte ışık kuralları gibi ögelerin uygulanması halinde fotoğrafa katacağı anlam yahut mevcut fotoğrafı okuyarak nacizane tecrübelerimi de işin içine dahil ederek eksiklerini değerlendirip hem izleyicilere hem de fotoğrafçıya destek sağlamak. Haricinde herhangi bir amacım, herhangi bir art niyetim, kişileri yahut eylemlerini eleştirmek gibi planım olmadığını, amacım olmadığını belirtmek isterim. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan bu programın ilk fotoğrafçısı ve fotoğrafına geçmek istiyorum. Bu programın ilk fotoğrafçısı Şebnem Hanım. Kendisini uzun zamandır Instagram'dan takip ediyorum. Kendisine bu çalışmamdan bahsettim ve sağ olsun beni kırmadan fotoğraflarını gönderdi. İlk fotoğrafı siyah beyaz bir fotoğraf. Fotoğrafa baktığımız zaman aksiyon olan, hareketin olduğu çocukları görüyoruz. Bir ara hatırlarsınız popülerdi özellikle sümüklü çocuk çekmek, hatta Instagram'da, Twitter'da bayağı geyiği de döndü bunun. Ama bu tabii öyle bir fotoğraf değil. Burada bulundukları ortamla beraber fotoğraflanmış çocukların koşmaları, aksiyonla beraber güzel bir hikaye, güzel bir anlatım karşımıza çıkmış. İsterseniz gelin şimdi her fotoğrafta yaptığımız gibi fotoğrafı ende ve boyda 3 eşit parçaya bölelim ve altın oran noktalarımızı tespit etmeye çalışalım. Ve bu altın noktalarda hangi ögeler var onları değerlendirmeye çalışalım. Fotoğrafı ende ve boyda 3 eşit parçaya böldüğümüz zaman görüyoruz ki aksiyonun en yüksek olduğu bana göre bu sağ taraftaki ufaklık altın noktaların üstüne gelmiş durumda. Burada inceleyip sık dokumak istersek ne isterdik? Yani keşke şu olsaydı diyeceğimiz ne olabilirdi? Tam bu kesişim noktasına bu ufaklığın gözünü getirmeye çalışabilirdik ve bu defa evet bu muhteşem fotoğraf diyebilirdik. Bence yine de gayet başarılı, hoş bir fotoğraf. Yine fotoğrafın gönyesine baktığımız zaman herhangi bir eğiklik, bir yamukluk görmüyoruz. Yani bu fotoğrafla ilgili ben sadece şunu isterdim. Şunu belki yapılması daha hoş olurdu diye söyleyebilirim. Eğer zoom lens kullanıyorsa bu fotoğrafı Anla Şebnem Hanım, belki zoom'u biraz daha kısıp konudan biraz daha uzaklaşıp çocukların o bulunduğu o izbel, o çöküntülü ortamı daha belirgin hale getirebilirdi ve böylelikle hikaye gücü daha kuvvetli olurdu. Yani buradaki yıkıntıya çocukların katmış olduğu yaşam enerjisi belki daha iyi geçebilir yahut eğer prime lens kullanıyorsa Belki çocuklardan biraz daha böyle birkaç metre daha uzaklaşıp arkadaki bu detayların da daha ön plana çıkması sağlanabilirdi. Ama buna rağmen bence seyir zevki güzel, kaliteli, eğlenceli bir fotoğraf olmuş. Şebnem Hanım'a bu paylaşım için teşekkür ediyorum. Şebnem Hanım ikinci fotoğrafı ise bence çok etkileyici bir fotoğraf. Yine hikaye anlatımı, duygusu çok yüksek bir çalışma. Kaldı ki Şebnem Hanım'la bu fotoğraf üzerinde konuştuk. Kendisi hikayesini anlattı. Yine emeğin olduğu bir fotoğraf bence. Fotoğraf hikaye bakımından bize ne anlatıyor? Özellikle kentsel dönüşüm ki fotoğraf bu arada Fikirtepe civarında çekilmiş ki İstanbul'u bilenler Fikirtepe'deki yeniliklerden haberdardır. İşte arkada neyi görüyoruz biz? Yeni yapılmış binalar ve ön tarafta enkaz var ve çalışmaya devam eden iş makineleri mevcut. Şimdi fotoğrafı okumaya geçerken yine her zaman olduğu gibi fotoğrafı yatayda ve dikeyde 3 eşit parçaya bölmeye gayret edelim. Fotoğraftaki konu ve ana ögeleri takip edelim şimdi hep beraber. Buradaki ana konumuz ne? Elbette çalışan buldozerler değil. Buradaki kadın figürü. Ne bekleniyordu bu fotoğrafta başarılı fotoğraf karşımıza çıkması için? Bu kadının altın noktalarımızdan birinde olmasını istiyorduk ama bence yadırganabilecek bir pozisyon da yok. Evet, su götürmez bir gerçek. Eğer buradaki figür biraz daha sağa yanaşık pozisyonda olsaydı, yani altın noktalara otursaydı estetik anlamda daha başarılı olabilirdi diyebilirim. Ama altın oran sağlanmamış olsa ki bunu Şebnem Hanım crop kullanarak çok rahat sağlayabilirdi ama olduğu gibi paylaşmak istemiş ki bence kusuru yok. Çünkü buradaki daha önemli etken ise kadın figürünün buradaki yaşam belirtisini gösteren, hikayeye en güçlü ifadeyi katan karakterin baktığı anı yakalamış olması Şebnem Hanım'ın. Seyir zevki yüksek, hikaye anlatımı kuvvetli bir fotoğraf. Şebnem Hanım'a bu fotoğraf için de teşekkürlerimi sunuyorum. Geldik Şebnem Hanım'ın üçüncü ve son fotoğrafına. Yine yatayda ve dikeyde fotoğrafı 3 eşit parçaya bölen çizgilerimi, hayal çizgilerimi çekiyorum. Tabii bunlar sağda solda küçük boşluklar bırakıyor. Bunların üstüne çok fazla durmuyorum. Lütfen video izlerken siz de çok irdelemeyin, üstüne gelmeyin bu konunun. Çünkü bir cetvel, bir ölçüm aleti kullanmıyorum. Fotoğrafımıza dönelim. Fotoğrafı yatayda ve dikeyde 3 eşit parçaya böldüğümüz zaman ana konumuzun sağ taraf altın oran noktalarımıza gayet şık bir şekilde, gayet başarılı bir şekilde oturduğunu görüyoruz. Burada belki şu söylenebilir, hareket ve bakış boşluğu bırakılmamış denebilir ama buradaki asıl detay muhtemelen gün batımı. Gün batımıyla beraber uzayan ve büyüyen gölgelerin duvardaki yansımasını aynı karede birleştirmesi bence başarılı. Konuyu görmede Şebnem Hanım'ın çok yatkın ve yetkin olduğunu bize gösteren bir fotoğraf. Bir örnek olması açısından, yani fotoğrafı okuma açısından yüksek özelliklere sahip mi? Belki değil ama gölge oyunlarının da dahil olmasıyla beraber seyir zevkinin yüksek olduğuna inandığım bir fotoğraf olduğu için bu fotoğrafı istedim Şebnem Hanım'dan. Kendisine son kez huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ayrıca Şebnem Hanım'ın Instagram hesabını açıklamalar kısmına bırakıyorum. Kendisini takip etmek isterseniz eğer açıklamalardaki linkten Şebnem Hanım'ın Instagram sayfasına ulaşabilirsiniz.
Bu bölümün ikinci ve son fotoğrafçısı Merve Hanım. Yine Merve Hanım'ı uzun zamandır takip ettiğim, fotoğraflarını okumaktan, izlemekten keyif aldığım bir fotoğrafçı. Burada karşımıza Kapadokya bölgesindeki işte balonların görsel şöleni bizi karşılıyor. Yine gelin hep beraber fotoğrafımızdaki altın noktaları tespit etmekte kullandığımız hayal çizgilerimizi çizelim ve bizi nereye götürüyor seyredelim. Şimdi görüldüğü gibi zaten fotoğrafı görür görmez, fotoğrafa bakar bakmaz bizi kendisine çeken buradaki en büyük konu ne? Tabii ki buradaki balon ve o balonun da altın noktalarımıza oturtulduğunu görüyoruz. Fotoğrafın gönyesinde bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Peki burada diğer konu olarak başka neler var? Bizi ağırlayan, bizi kendisine çeken başka hangi figürler var? Burada selfie çeken bir karakter var. Burada 3 kişinin bir etkileşimi var. Yine burada 2 adet balon var. Özellikle burada ovadan, alçaktan yükselen bir balon var ama burada hem canlı renkler olması sebebiyle, taşıması sebebiyle hem de daha büyük gözükmesi sebebiyle elbette bu büyük balon bizi ilk olarak kendisine çeken ana konu diyebiliriz ve altın noktalarımıza başarılı bir şekilde yerleştirilmiş. Peki ben bu fotoğrafı niye kullandım? Çünkü aslında bu fotoğrafa baktığımız zaman bir anı fotoğrafı olarak, bir gezi sonrasında çekilmiş bir fotoğraf olarak değerlendirilebilir. Zaten Merve Hanım bu fotoğrafı gönderirken kendisi de çok beğendiği bir fotoğraf olmadığını söyledi. Öyle açıklayayım ben size. Bu fotoğrafı tek bir sebepten dolayı istedim. Burada şahsen beni rahatsız eden tek bir konu var. O da buradaki gökyüzünün fazla patlamış olması. Fazla değil, tamamen patlamış olması. Çünkü buradaki beyazlıklarla gökyüzü tamamen ortadan kalkmış ve silinmiş. Keşke Merve Hanım burada biraz daha kısık diyafram aralığı kullansaydı ve gökyüzünü daha ortaya çıkarsaydı. Gökyüzünün muhtemelen gün batımı ya da gün doğumu bilemiyorum tabii. Gökyüzünün kızılını ve maviliğini bize daha net bir şekilde aktarsaydı bence ana fotoğrafından biraz daha öteye geçebilir bu fotoğraf. Dediğim gibi bu küçük ihmali belirtmek için, aktarabilmek için kendisini istedim. Sağ olsun kendisi beni kırmadı, bu fotoğrafı gönderdi. Merve Hanım'a bu fotoğrafı için de teşekkür ediyorum. Şimdi karşımıza Merve Hanım'ın ikinci fotoğrafı var. Burada tam bir gün batımı var. İstanbul'un olmazsa olmazı balıkçılar burada karşımızda. Daha önceki videolarımı izleyenler bilirler. Ben bu fotoğrafçılıktaki kurallar olarak adlandırılan eylemleri harfiyen birebir uygulanması gerektiğini asla ve asla düşünmüyorum. Uygulanmadığı takdirde fotoğrafa çok büyük rahatsızlıklar, çok büyük kusurlar katacağını asla ve asla düşünmüyorum. Ama kimi zamanlar uygulandığı takdirde fotoğrafı her anlamda, estetik anlamda, teknik anlamda, sanatsal anlamda daha da kuvvetlendirdiğinde asla inkar etmiyorum. Burada da karşımızda yine öyle bir fotoğraf var. Burada ilk akla gelen, muhtemelen sizin aklınıza ilk gelen eleştiri, bu fotoğrafı keşke şöyle Aşağı yukarı bu şekilde croplasaydı da ana karakteri, burada balık tutan ana karakteri işte 3'te 1'e yerleştirseydi, yeterli bakış boşluğuyla beraber hikayeyi kuvvetlendirseydi diyebilirsiniz. Ki bence de öyle. Bu fotoğrafta az evvel bahsettiğim hususlar uygulansaydı anlatımı daha güçlü bir fotoğraf çıkardı karşımıza ama bu fotoğrafı da şu yüzden istedim. Birçoğumuzun en çok yaptığı hatalardan biri ana konuyu arka plandaki bölgeyle üst üste bindirmemiz. Benim emsal belki Instagram hesabımda bile hala daha vardır. Girip bakabilirsiniz. Nedir bu üst üste bindirmemiz? Burada amacımız balıkçıyı ön plana çıkarmakken eğer Merve Hanım biraz daha alçalmış olsaydı, çökmüş olsaydı balıkçının boyu uzayacaktı ve buradaki arka planda kalan kara parçasıyla üst üste gelecekti ve seçilmesi zor olacaktı. Bu dikkatin oluşturulması sebebiyle Merve Hanım'dan bu fotoğrafı istedim. Hem bir hatırlatma hem bir nacizane bilgi paylaşımı olması açısından bu fotoğrafı istedim Merve Hanım'dan. Bu fotoğrafa ende ve boyda o bahsettiğimiz hayali çizgileri çizmiyorum. Çünkü aşikar 3'te 1 noktasında fotoğrafın olmadığını. Ama yine fotoğrafta başarılı uygulanmış yöntem ne diye soracak olursanız, buradaki ufuk çizgisinin başarılı şekilde oluşturulması fotoğraftaki teknik yeterliliği bize aktarmakta. Peki bu fotoğrafı daha fazla eleştirmek istersek ne çıkar karşımıza? Evet, bu fotoğrafı nasıl yapıyorduk? Şu şekilde aşağı yukarı kadrajlıyorduk. Peki bu defa karşımıza bu kadrajla beraber her şey yeterli mi? Hayır değil. Çünkü nedir burada? Dikkat çeken başka unsurlar var işte. Buradaki kova ve buradaki çanta gibi. Yahut burada fotoğrafta ne beklenebilirdi? Başka ne yapılabilirdi? Gelin onu konuşalım isterseniz hep beraber. Burada gördüğünüz üzere doğal bir üçgen var. Özellikle bu uzun oltayla beraber burada bir üçgen, bir çerçeve yaratılmış. Belki Merve Hanım pozisyonunu hiç bozmadan buradan ya da özellikle sol taraftan bir kişinin daha geçmesini, çerçeve içinde balıkçı ile beraber ters yönlere bakmaları sebebiyle bir kontrast, bir zıtlık yaratması beklenebilirdi. Belki ışığı kaçırma heyecanından dolayı aceleci davranmış ve bu detayı kaçırmış olabilir Merve Hanım, bilemiyorum. Tabii benimki nedir? Bir olayı yaşandıktan sonra değerlendirmek olduğu için fotoğraf okuma, oradaki ruh halini, oradaki detayı, oradaki algıyı yorumlamamız mümkün değil. Merve Hanım'a teşekkür ediyorum ve Merve Hanım'ın son fotoğrafına geçiyorum. Bu fotoğraf üstüne bir şeyler çizmek, karalamak istediğim bir fotoğraf değil. Yüksek gözlemin, dikkatin, fotoğrafı arayan zihnin yaratmış olduğu bence enfes bir fotoğraf. Arka plandaki muhtemelen bu gece fotoğrafı. Arka plandaki direğin yıllara meydan okuyan çınarın gövdesinden, dalların arasından ışığı yansıtması ve fotoğrafa yaşam katan, yaşam desteğini sağlayan insan figürünün sağlanması, keza kedinin de aynı karede yer alması fotoğrafı eşsiz bir hale getirmiş. Elbette her fotoğrafta, her sonradan yapılan eylemde işte eleştiride olduğu gibi fotoğrafta eleştirilebilir ama ben bu eleştiriyle bu güzel çalışmayı bozmak istemiyorum. Merve Hanım'a da paylaşım için sizlerin huzuruna bir kez daha teşekkür ediyorum ve yine Merve Hanım'ın da sosyal medya hesabı, Instagram hesabını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, uzun bir aranın ardından Kayda Değer Şeyler'de yeni bir fotoğraf okuma çalışmasını da sizlerle paylaşmış bulunmaktayım. Eğer sizler de fotoğraflarınızın okumasının yapılmasını istiyorsanız Instagram hesabımdan yahut mail yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki çalışmalarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.